Merhabalar sevgili Oğlak Burçları. 2026 yılına girerken yepyeni bir yılımız, yepyeni umutlarımız, taptaze başlangıçlarımız ile bakalım 2026 yılında bizleri neler bekliyor? Sevgili Özlemcim, senden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Sevgili yükselen oğlaklarımız, Ocak ayı itibariyle Neptün Koç burcuna geçecek. 2025'in Mart sonu Nisan başı gibi geçmişti biliyorsunuz ki retro yapıp tekrar geri dönecek. O olaylarla ilgili aile, yuva konularında bazı belirsizlikler yaşanabilir. Ev ortamında değişim, ruhsal bir arınma ya da yerleşimle ilgili kararsızlıklar gündeme gelebilir. Aslında Neptün'ün Koç'a geçişi dördüncü evinize düşerek aile, ev, köklerle ilgili derin çözülmeler yaratabilir bu noktada size. Ev ortamında karmaşık, belirsiz ya da duygusal olarak akışkan bir dönem başlayabilir. Aile bağlarında empati artsa da sınırlar bulanıklaşabilir. Yine taşınma, ev değişikliği ya da yuva kurma konularında sistem ruhsal yönden güçlü bir akış da hissedebilirsiniz. Şubat ayında da Satürn'ümüz Koç'a geçecek. Yine 2025'in Mayıs sonu Koç geçişini yapmıştı. Tekrar balığa gerilemişti. İşte o dönemlerde yaşanan olayları tekrar bir düşünsünler. Aile sorumlulukları artabilir yine aynı konularda. Evle ilgili ciddi kararlar alabilirler. Tamir, düzen kurma, aile bireylerine destek verme dönemi başlayabilir. Bununla ilgili bu dönem köklere inip geçmişle yüzleşme yapmak durumunda kalabilirler. Ev ve aile konularında sabır gerektiren biçimde yeniden düzenlemeler yapmaları gerekebilir sevgili yükselen koçlarımızın. Yine Şubat ayında Kova burcunda bir güneş tutulması deneyimleyeceğiz. Finansal açıdan bir başlangıç yaşayabilirsiniz sevgili Oğlak burçları bu dönemde. Yeni bir gelir kapısı açılabilir, maaş artışı, yatırım ya da kendi işinizi kurma fikri gündeme gelebilir. Böyle bir dönüm noktası yaşayabilirsiniz. Yani bu tutulma ikinci evinizde olacağından dolayı finansal bir sıçrama ya da yeni gelir kapısı doğurabilir size. Para kazanma biçiminizde köklü bir değişim yaşayabilirsiniz. Kendi değerinizi hem maddi hem de manevi açıdan yeniden tanımladığınız bir sürece girebilirsiniz. Beklenmedik harcamalara da dikkat etmeniz gerekiyor bu dönemde. Bilginiz olsun. Yine Şubat'ın sonuna doğru Satürn Neptün kavuşacak. Dördüncü evinizde Koç burcunda yine. Yine dördüncü ev olduğu için aile içinde bir gerçeklik testi yaşayabilirsiniz. Köklerle ilgili karmanın çözülmesi, bir ev değişimi ya da aile düzeninin yeniden yapılanması gündeme gelebilir. Bu kavuşum içerisinde aile içinde hem disiplin hem de belirsizlik yaratan konularla ilgili önemli bir dönem başlatabilirsiniz.
Yani duygusal anlamda da derin bir temizlik ve yeniden yapılanma süreci başlayabilir sizler için. Mart başı itibariyle Başak Burcu'nda bir ay tutulması yaşayacağız. Bununla birlikte bir eğitim sürecini tamamlayabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı bir konunuz sonuçlanabilir. İnanç ve dünya görüşünüz değişebilir. 9. evde gerçekleşeceği için eğitim, hukuk, akademik süreçler ve uzak yolculuklarla ilgili konularınızda bir sonuçlanma, netlik yaşayabilirsiniz. Hukuki konularınız yine mahkemeleriniz varsa netleşebilir. Yüksek eğitim veya taşınma gibi büyük kararlar da bir nihayetlenme sürecine girebilir. İnançlarınız, hayat görüşünüzle ilgili de önemli bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Nisan sonu itibariyle de Uranüs'ümüz İkizler Burcu'na girecek tekrar. Yine o da 2025 Temmuz başında bir giriş yapmıştı, geri dönüş yapmıştı. Çalışma hayatınızda aynı değişimlere sebep olabilir bu geçiş. İş ortamınızda özgürlük isteğiniz artabilir. Yeni bir işe, yeni bir sisteme veya teknoloji temelli bir düzene geçebilirsiniz bu dönemde. Yine sağlıkla ilgili de sinir sistemi veya ritim değişimleri görülebilir. 6. evinizde gerçekleşen bu Uranüs geçişiyle birlikte iş düzeninizi, günlük rutininizi ve sağlık alışkanlıklarınızı hızlı şekilde dönüştürebilirsiniz. Rutinlerinizle ilgili bir özgürleşme ihtiyacı da hissedebilirsiniz bu dönemde. Haziran'ın sonuna doğru da Oğlak Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Birinci evinizde gerçekleşecek bu dolunay. Dolayısıyla kişisel bir dönüm noktasını temsil ediyor sizler için. Kendinizle ilgili bir durumu olgunlaştıracak ve nihayete erdireceksiniz. Bir kararınızın etkilerini görmeye başlayabilirsiniz. İmaj, kimlik ve hayat yönünüzle ilgili de önemli bir netlik yaşayabilirsiniz. Yine Haziran sonuna doğru Jüpiter Aslan Burcu'na geçecek. 8. evinizde gerçekleşeceği için bu geçiş borçlar, krediler ve ortak gelirler alanında şanslı gelişmeler ve fırsatlar yakalayabilirsiniz. Maddi destek alma veya bir borcu kapatma fırsatı doğabilir sizler için. Aynı zamanda psikolojik dönüşüm için de güçlü bir dönem olabilir sizin için. Korkularınız hafifleyebilir, içsel gücünüz artabilir, eşinizin gelirlerinde de artışlar yaşanabilir bu dönemde. Temmuz sonuna doğru da ay düğümlerimiz Balık Başak aksından Kova Aslan aksına geçecek. Kuzey düğüm ikinci evinize, güney düğüm ise sekizinci evinize geçecek. Dolayısıyla maddi konular, güven duygusu ve kişisel değerler üzerinden önemli bir dönüşüm başlayabilir sizler için. Yaklaşık 18 ay sürecek olan bu dönemde artık başkalarına bağımlı finansal düzenlemeleri, ortak para konularındaki karmaşayı ve aşırı kontrol ihtiyacını bırakmanız gereken deneyimler yaşayabilirsiniz. Bunun yerine kendi kazançlarınızı artırmak, yeteneklerinizi değerlendirmek ve maddi bağımsızlık kazanmak gibi konular sizin için öne çıkabilir bu dönemde.
Ağustos'un ortasına doğru da Aslan Burcu'nda bir güneş tutulması yaşayacağız. Yine maddi anlamda güçlü bir dönüşüm yaşatabilir bu tutulma size. Miras, ortak yatırımlar, kredilerle ilgili yeni bir başlangıç olabilir. Psikolojik olarak derin bir yenilenme dönemine girebilirsiniz. 8. evde olacağı için tutulma finansal dönüşümleri, ortak paralar ve psikolojik iyileşme alanında büyük bir yeni başlangıç yaratabilir sizler için. Bir krediniz onaylanabilir veya beklenen bir destek de gelebilir maddi anlamda. Balık burcundaki dolunayla birlikte de kardeşler, yakın çevre, iletişim ve kısa yolculuklarla ilgili bir sonlanma, bir kapanış dönemi yaşayabilirsiniz. Bir kararınız netleşebilir, zihinsel bir döngüyü tamamlayabilirsiniz. Bir eğitim de bitebileceği gibi aynı zamanda kardeşlerinizle ilgili, yakın çevrenizle ilgili konularda bir netleşme söz konusu olabilir. Zihinsel görüntüden arınmak için çok önemli bir dönem olacak sizin için. Taşınma yahut araç değişikliği ile ilgili gündemlerimiz de oluşabilir. Mutlu yıllar diliyorum hepinize. Çok sevgiler.
Ağzına sağlık Özlemcim. Sevgili Oğlak burçları da sanki parasal bazı bir döngünün eşiğindeler bu yıl içerisinde bunu yaşayacaklar. Sanki bir de böyle bir ev alım, satım, miras yoluyla gelen mülkler önümüzdeki yıllar içerisinde, süreç içerisinde gündemlerinde olacak gibi görünüyor. Sevgili Oğlak burçlarına da şöyle 2026'ya dair gün gün yazmış olduğumuz astroloji ajandamızı günlük olarak da kullanabilecekleri astroloji ajandamızı önerelim. 2026 yılı tüm Oğlak burçlarına bütün güzellikleri getirsin dileyelim. Ağzına sağlık canım.